Ebû Ubeyde bin Mes'ûd Es-Sekafi. İslam tarihinde kendisi ve gerekse oğlu isim yapmış sahabelerden biri de Ebû Ubeyde bin Mes'ûd Es-Sekafi'dir. Doğum tarihi kesin olarak bilinmiyor. Hicretin 13-14, miladi 634-35 yıllarında Cisr veya diğer adıyla Köprü Savaşı'nda şehit olarak vefat etmiştir. Künyesi o kadar meşhurdur ki adı unutulmuştur. Oğlu meşhur Muhtar Es-Sekafi'dir. Babası Mesud bin Amr Es-Sekafi olup annesinin ismi ise bilinmemektedir. Abdullah bin Mesud Es-Sekafi'nin kardeşidir. O da sahabedir. Abdullah İbni Ömer ise kayınbabasıdır. Kızı Safiye, Abdullah İbni Ömer'in hanımı olurdu. Ebû Ubeyde bin Mesud Es-Sekafi, Hicri 9. yılda Taifli hemşehrileriyle birlikte Medine'ye geldi. Resulullah'ın son zamanlarında iman ederek Müslüman oldu. Daha sonra Taiflilerle birlikte Taif'e geri döndü diye söylenir. Kendisinde kumandanlık vasıfları olan bir sahabiydi. İslam olduktan sonra daha ziyade Medine'de ikamet etmeye başladı. Hz. Ebu Bekr radıyallahu anh'in vefatında ve Hz. Ömer radıyallahu anh'in hilafete gelişinin ilk gününde Medine'de bulunuyordu. Zaten Ebu Ubeyd, Halife Hazreti Ömer'in hilafetinin ilk günlerinden itibaren tarih sahnesinde görülmeye başladı. Hz. Ebu Bekr radıyallahu anh'in hilafetinin sonlarında Irak taraflarına gönderilen İslam ordusu güçlü İran Sasani kuvvetleri karşısında takviye gücü beklemekteydi. Hz. Ebu Bekir'in vefatından sonra Hz. Ömer radıyallahu anh Medine Mescidinde biatları kabul ederken, Müslümanları Irak cephesindeki mücahitlere yardıma çağırdı. Medine halkının çekingen davrandığı bu davete dördüncü gün ilk icabet eden Ebu Ubeyd oldu. Mescid-i Nebevi'de önce Müsenna bin Harise radıyallahu anh, sonra da Halife Hazreti Ömer kendileri bir konuşma yaparak İranlılarla yapılacak savaşlara davet ettiler. Ömer radıyallahu anh konuşmasının sonlarına doğru, Yüce Allah dinini hakim kılan, dine yardım edeni yücelten ve Müslümanları diğer milletlere karşı hakim kılan Rabbimizdir. Nerede bu nimetlere layık olan kullar dediği zaman ilk çıkan fedailerden Ebû Ubeyde bin Mes'ûd Es-Sekafi ve onu takiben Sa'd bin Ubeyde ve Süleyt bin Kays oldu ve 1000 kişilik gönüllüler ordusu oluştu. Ordu toplanınca Halife Hazreti Ömer'e, Ensar veya muhacirlerin ileri gelenlerinden birini Müslümanlara kumandan tayin et denildi.
Halife Hazreti Ömer de, hayır, Allah'a yemin ederim ki öyle yapmayacağım. Yüce Allah sizin derecelerinizi düşmanın üzerine gayet süratli ve öncelikle atılmanızla ölçmüş, ilk önce ve çabuklukla hareket edenin derecesini yükseltmiştir. Savaş çağrısına ve düşmanı kovmaya ilk koşan kişi, kumandanlığa, korkak ve düşmanla karşılaşmaktan çekinen kimseden daha layıktır elbette. Allah'a yemin ederim ki ilk defa fedaiden başkasını Müslümanlara kumandan tayin etmeyeceğim, dedi. Ve sonra Ebû Ubeyde, Suleyt ve Sa'd'ı çağırarak onlara, eğer Suleyt bin Kays ve Sa'd bin Ubeyde siz ikiniz Ebû Ubeyde Es-Sekafi'den önce meydana çıkmış olsaydınız, şüpheniz olmasın ki sizi kumandan yapardım. Siz de kıdem ve şerefi elde etmiş olurdunuz dedikten sonra Ebû Ubeyde bin Mes'ûd Es-Sekafi'ye dönerek, yapacağın işleri Resulullah'ın ashabıyla görüş ve onların fikirlerini al. Neticesini kesin olarak araştırıp düşünmeden acele ederek iş yapmaya kalkma. Harbi ancak zamanında çekilmesini bilen ve fırsatları değerlendirebilen zeki kumandanlar kazandırır, dedi. 1000 kişilik gönüllüler ordusunun başkumandanlığına Ebû Ubeyde Es-Sekafi'yi tayin etmiş oldu. Hazreti Ömer tarafından teçhiz edilen bu orduyu savaş alanı olan Irak'a doğru uğurladı. Ebû Ubeyde, Süleyt bin Kays'ı ve Sa'd bin Ubeyd'i ordu kumandan yardımcılıklarına atadı. Bu takviye ordusu asıl kuvvetlere Nemarik'te katıldı. Ebû Ubeyd Es-Sekafi, Caban ve Merdan Şah kumandasındaki İran Sasani ordusuna karşı ilk zaferini burada kazandı ve bu iki kumandanı esir aldı. Kesker bölgesinin alt taraflarında bir diğer İran Sasani birliğini ve kumandan Nersi'nin ordusunu büyük bir bozguna uğrattıktan sonra onun hazinelerini ele geçirdi. Dağılan düşman ordusunun peşine düştü ve meşhur İranlı kumandanlar Zaloğlu Rüstem ve Boran'ın gönderdikleri yeni birlikleri Sakatiye'de hezimete uğratarak bol miktarda ganimet elde etti. Gönderdiği birlikler vasıtasıyla civar bölgeleri itaat altına aldı. Kesker'de mağlup ettiği İranlı komutan Nersi'ye yardım için gelen Calinos'u ve onun güçlü ve yenilmez sanılan özel eğitimli ordusunu Hire yakınlarında mağlup etti. Bu mağlubiyet üzerine Rüstem bu orduyu yeni kuvvetler ve birkaç fille takviye ederek tekrar Ebû Ubeyd Es-Sekafi'nin üzerine gönderdi. Öyle ki bu defa üzerine İranlıların kutsal sancağı olan Drefşi Kaviyani'yi açarak Behmen bin Caduveyh komutasında savaşa geldiler. İki tarafında orduları Fırat Nehri'nin üzerindeki, daha sonra Ebû Ubeyd Köprüsü olarak adlandırılan köprünün her iki tarafında Natıf mevkiinde karargahlarını kurdular.
Ebu Ubeyd'in hanımı ve oğlu Muhtar'ın annesi olan Dume Hatun rüyasında gökten bir adamın içinde içecek bulunan bir kapla indiğini, Ebu Ubeyd'in de beraberindeki birkaç kişiyle bu kaptan içtiğini gördü. Bu rüyasını Ebu Ubeyd'e anlatınca Ebu Ubeyd, "Allah'ın izniyle bu şehit olmamız demektir" diye cevap verdi. Daha sonra askerlerine şunu söyledi. Ben öldürülecek olursam komutan filandır. O da öldürülürse filandır. Böylelikle kaptan içenlerin hepsini teker teker saydıktan sonra, o da öldürülürse bu sefer Müsenna komutan olacaktır diye ekledi. İran ordusu başkumandanı Behmen bin Caduvey, Ebû Ubeyde bin Mes'ûd Es-Sekafi'ye şu teklifte bulundu. İstersen sen bu tarafa geç, istersen ben o tarafa geçeyim, dedi. Ebu Ubeyde'nin yardımcıları ve yakın arkadaşları olan Müsenna bin Harise ile Süleyt bin Kays ve diğer birlik kumandanları Ebu Ubeyde'ye köprüyü geçmemesini tavsiye ettiler. Fırat'ın karşı tarafına düşmanın bulunduğu tarafa geçirmeyi, muharebeyi düşman topraklarında yapmayı daha uygun bularak karar veren ve bu kararı benimsemeyen arkadaşlarını korkaklıkla suçlayan Ebu Ubeyde Es-Sekafi, karşı tarafa geçtikten sonra köprüyü yıktırdı. Hicretin 13. yılının Şaban ayında miladi 634-35 yıllarında Fırat'ın karşı tarafındaki dar alana geçince iki ordu arasında şiddetli bir savaş başladı. Neticede İran ordusundaki filler ve çıkardıkları çıngırak sesleriyle İslam ordusundaki atları ürkütünce süvariler istedikleri gibi savaşamadılar. Savaş meydanının darlığı ve köprünün yıkılmış olması gibi sebeplerle manevra imkanı kalmayınca bozgun başladı. Savaş Müslümanların aleyhine gelişmeye başladı. Bunun üzerine komutan Ebu Ubeyd bin Mesud es-Sekafi radıyallahu anh, filleri bertaraf etmekten başka çare kalmadığını düşündü ve yaya olarak fillerin üzerine hücum etti. Ancak bu düşünce sonucu yapılan hücum da sonuç çıkarmadı. Hortumunu keserek devirdiği koca bir filin altında kalarak Ebu Ubeyde radıyallahu anh şehit oldu. Müslümanların çoğu da fani hayatlarını şehadetle sonuçlandırdılar. İslam tarihinde köprü savaşı olarak bilinen bu olay, İslam kuvvetlerinin bu cephede aldıkları ilk yenilgidir. Bu vaka, Hicretin 13. yılı Şaban ayı, miladi 30 Eylül 28 Ekim 634 tarihinde olmuştur. Babası Ebu Ubeyde'nin şehit olduğunu gören ve kumandayı hemen ele alan oğlu Cebr bin Ebu Ubeyde bin Mesud da şehit oldu. Daha sonra o kaptan şerbet içenlerin hepsi teker teker şehadet şerbetinden içtiler. En sonunda kumandayı Müsenna bin Harise eline alarak kalan askerin bir kısmını köprüden geçirip dağ tarafını tutunca hezimeti önlemiş oldu. Ama kendileri de ağır surette yaralandı.
Bu arada Ebû Ubeyde bin Mesud'un kardeşi Abdullah bin Mesud, askerin kaçmasına mani olmak için köprünün iplerini kesince, asker nehre atılıp kimi yüzerek karşıya geçti, kimi de boğulup şehit oldu. Düşman ordusu da İslam ordusunun arkasından takip etmek istediyse de, başkent Medain şehrinde ihtilal çıktığına dair haberler cepheye aniden gelince takip etmekten vazgeçip geri döndüler. Ebû Ubeyde bin Mes'ûd Es-Sekafi'nin şehit olan oğlu Cebir'den başka Abdullah bin Ömer'le evli Safiye bint Ebû Ubeyde adında bir kızı ve İslam tarihinde önemli roller oynayan Muhtar bin Ebû Ubeyde bin Mes'ûd Es-Sekafi adında başka bir oğlu daha vardır. Köprü vakasının önemli bir tarafı da savaş olurken Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine'de ashab-ı kiramla oturuyordu. Bu sırada birdenbire içinden gelen bir sesle bağırıp, "Ya Müsenna, dağa tut dağa" demiştir ki bu bağırışın birkaç kere tekrar ettiği söylenir. Sonra yapılan tahkikte Hazreti Ömer bağırdığı zaman asker orada Hazreti Ömer'in sesini duyarak arkasını dağa doğru vermek üzere dağda toplanmaya başlamıştır. Bu durum Ömer'in keramet sahibi olduğunu göstermektedir. Aynı keramet olayının başka bir olayda olduğu rivayeti daha ağırlıktadır. Ebû Ubeyde bin Mes'ûd Es-Sekafi'den hadis rivayeti yapılmamıştır. Zira İslam ordusuyla şehadeti arasında çok kısa bir zaman olduğu gibi hadis rivayeti içinde pek zaman bulamamıştır. Ancak bir iki hadis rivayet etmiş olduğu bilinmektedir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.